Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Sticky Legacy War'a devam ediyoruz. Beğendiniz sanırsam. Demir devam et dedi. Biz de devam ediyoruz. Harekete devam et diyelim bakalım. Speronları ele geçirmiştik en son. Sword'lardan sonra. Daha geçirmemişiz sanırım. Sperton, yüce Spertonlar ağır silahlı ve iyi eğitilmiş piyade olarak bilinir ve mızraklarını fırlatabilir veya saplamış kullanır. Heykelini yık diyor. Tamam. Abi önce madenci lazım bize. Madenci. Okçu. Bir tane de okçu çıkaralım. Şimdi gençler. Bunların gene madencileri düşük seviyeli. Oo, ama kılıçlı okçuları önemli. O yüzden bize asker lazım abi. Okçudan ziyade, yani okçu da önemli, asker daha önemli bu sefer. Bu sefer asker daha önemli arkadaşlar bence. Şöyle asker, iki tane asker çıkarttık. Üçüncüyü de çıkarttık. Geliyor mu? Saldırıyorlar mı? Yok, saldırmıyor. Oo bak bir tane büyük şey var. O ne yapıyor lan o manyak? Ha, o en üsttekini kırıyormuş, en uzaktakini. Bizimkiler de güçlü gençler, sıkıntı yok. Şöyle ben altın şeyleri yapanları bir güzel. Madencilerimiz. Madenci önemli gençler. Sürekli altın verecek bize. Tak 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 tak. Bir saldırıya geçecekler mi geçmeyecekler mi onu şey yapıyorum. Bir tane askerler var. Ya bunu çok rahat bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Şöyle bir iyice dolsun altınlarımız. 140, 100, 500 oldu. Tamam abi, şimdi spam 1000 olsun, spamlamaya başlayacağım. Bir 1000 olsun abi. Aa, geliyorlar geliyorlar. Tamam. Saldırın oğlum. Biraz kötü bir strateji yapmış olabilirim ama geliyorlar. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, hallettik. Hallettik abi, tamamdır. Oğlum saldırsana, sen niye bekliyorsun orada? Daha geliyor, arkadan bir sürü geliyor, sıkıntı yok. Okçu çalış oğlum. Kaçtı. Lan nereye kaçtın? Nereye kaçtın? İki tane oldular. Şimdi saldırıya geçeceğiz. Saldırıya geçeceğiz arkadaşlar şimdi.
Let's go hadi beyler. Abi alırız, her türlü aldık bu arada abi. Hiç kaçarı yok yani. Bence her türlü alırız. Kaçtılar zaten. Lan nereye kaçtın? Abi hiç lamicim yok ya her türlü. Ya tak o gel. Gel gel gel, kaçın abi oradan. Aslanıma bak benim, takviye de çağırırmış. Gel. Okçular var gençler arkada, hiç sıkıntı değil. Şimdi saldırıya geçin oğlum. Geçin saldırıya. Geçin saldırıya okçular, bitirin işlerini. Bayağı bir okçumuz var. Arkadan da asker geliyor. Spamlıyoruz şöyle, görüyorsunuz. Okçular iyi çalışıyor. Abi her türlü bizde ya. Sıkıntı yok bence. Aynen kaçıyorlar. Lan nereye kaçıyorsun? Tamam artık herhalde daha gücü mücü yoktur herhalde. Biçin oğlum onları. Biçin onları. Kaçaman, kurtulaman. Güzel. Yendik gibi bir şey. Ya yendik abi. Hadi. Güzel. Heykeli yıktık. Başkent gitti. Bu çok çılgındı. Gururlu Spartanlar gittikçe büyüyen görkemli imparatorluğunuzu karşısına çıkacak seviyede değildi. Eyvallah. Eyvallah canım. Ve kilit açıldı. Tamam abi anladık ya, Allah Allah. Oo abi reklam.
Verdiğin kararları sorguluyorlar.
Bu oyun internetsiz çalışıyor ama abi.
Senden daha iyisini bildiklerini sanıyorlar.
Şu Wi-Fi'yi bir kapıya. Vallahi şu Wi-Fi'yi bir kapıya amına koyayım. İnternetsiz çalışıyor musun sen? Reklam çıktığına göre internetsiz çalışıyorsun.
Ama daha bitmedi. Bu daha başlangıç.
Bu daha başlangıç.
Bu kulübü sen kurdun.
Bu kulübü sen kurdun.
Bu oyuncuları tanıyorsun.
Yarrak ben kurdum amına koyayım.
Ve neler başarabileceklerinin farkındasın.
Yo değilim. Beleşe attı gol. Bal attı topu.
Tapılabında efsanevi bir futbol menajeri ol. Şimdi ücretsiz indir.
Aa artık Jose Mourinho yok. Aa varmış lan, kapak fotosunda var. Adam mısın Jose Mourinho? Abi ne yapacağımı şaşırdım şu an he. Şu elemana basalım. Bence şu eleman önemli. Yükselt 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 yükselt. Bir tane de okçuya basalım. Okçu da önemli. Tamam. Daha yükseltemiyoruz. Hazırız. Ve Magi Kill. Onlara saldıracağız herhalde. Bakalım.
Storvrad karşı saldırısı. Storvrad halkı toprağı geri kalan güçleri saldırı. Okçu. Oha, o ebesinin ama nasıl saldır? Nasıl savunacağım oğlum ben bunu? Sıçtık. Bir şey diyeceğim, ben bunu nasıl savunacağım dayılar? Şu an bekliyorlar. Oğlum çalış çalış. Hayır hayır çalış. Abi şu an ne yapsam bilmiyorum. Şimdi asker mi dizsem oraya? Şimdi asker dizsem. Biz bir askerimizi dizelim ya. Biz bir askerimizi dizek. Bunlar neyi bekliyor ben onu anlamıyorum. Aman oğlum saldır işte. Keşke full bu askerleri güçlendireydik. Yok. Şimdi biz full şu 500'lükleri güçlendirdik ya. Ben bir tane işçi daha çalıştıracağım. 500 yapacağım full. O 500'lüklerle bunların içinden geçeceğiz bence. 5 tane okçu. Gerisi full 500. Bir tane daha şundan çağıralım hemen. Bence o zaman her türlü o 500'lükleri fullledik ya biz hiç yani ondan 3 tane yeter herhalde onlara. Bir tane daha çağırsak mı şeyden? Yok ya, okçu. Okçu çağıralım. Ya da bir tane daha olsun, 5 tane. Geliyor mu? Daha gelmiyor muyuz? Şu bir tane 500'lükten bir çağıracağım, merak ettim. Bağım gelsin bağım. Heybetini bir görek. Görkemli miymiş? Gençler sıçtık. Sıçtık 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 sıçtık. Oğlum 500'lük çaldır lan. Çaldır yanlış. Sıçtık beyler hanımlar. Yanlış bir strateji. Lan kaçın kaçın. Oğlum bir tane mi okçu var savunmaya geçince? Gençler sıçtık. Oğlum nasıl parçalıyorlar. Lime lime diyorlar yavşaklara bak. Tamam abi yendiler. Benim bir sürü şu 125'lik adamdan dikmem lazım. O 500'lük bir işe yaramıyor. Onu anladım. Tamam ilk eli abi öğreniyoruz öğreniyoruz. Ben de oynamayalı bir 50 ay oldu yani. Yeniden. Tamam geç. Hemen şimdi 3 tane bundan. Çabuk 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 hemen gidin siz.
Bu el bitsin, videoyu bitirelim. 15-20 dakika arası bir şey olur zaten. Hadi abi. Çalışın abi köleler, çalışın çöp adamlar. Çöp Ali. Neydi? Cin Ali miydi o? TRT çocuklu vardı ya, böyle atlıyordu kutunun üstünden. Bir boka da yaramıyordu. Hadi abi iki tane şundan dizelim. Paso bundan şey yapacağım, üreteceğim. Arkaya da bir 5 tane okçu tamamdır. Abi çünkü 500 yani. Şimdi 500'ü ona vereceğime 4 tane 125'ten alıyorum, anladın mı? 4'e 1 vs kapışırsak 125'lik alır yani her türlü. Bak bunların kaç aksiyonları var? 2, 4, 6, 7, 7, 14, 21, 28. Önde de liderleri var. 29, 30 tane. 30 da düz hesap. 30 tane asker. 30 tane. Tamam bizim de 20 oldu şimdi. Yok. Şu çalışanları da sayarsak 15 oluyor. Hadi abi hadi çalışın çalışın. Daha okçu üretecek. Oo şınav çekiyor. İbneye bak. Aferin aferin çalış oğlum. Senin adını Bünyamin koydum. Senin adını Bünyamin koydum. Saldırıyorlar. Oğlum siz saldırsanız da neyi bekliyorsunuz lan? Siz de saldırın. Kazandık tamam. Aa ben şu adamı bir yükseltirim ya. Tamam bir de okçumuzu yükseltek. Okçumuz önemli. Hazırız. Şimdi Magi ikililere saldıracağız galiba, bakalım. Magi ikil bu toprakların hakimleri piyadeleri sersemleten büyülere ve buyruklarını yerine getirmeye için milyonlarca bilmem ne bilmem ne, yanlışlıkla bastım, neyse. Hemen 3 tane şundan çağıralım. Haydi bakalım.
Çalışın abi. Çalışacaksın abi. Çalışacaksın yani, ekmek parası. Sen de kazanacaksın. Ben de kazanacağım. Erkek kardeş. Kız olsaydı bacı kardeş derdik. Abi bu hiçbir şey atmamış, güzel. Abi şöyle bir tane daha, son bir tane daha spamlıyorum ve geri full normal asker. Bak onlar da 5 kişi çalışıyor ve BLV'leri düşük. Bizimkisinin torbaları falan da büyük. Bak bizimkisi yeşil kafa oldu. Kırmızı kafaydı. Yeşil sarımsı böyle bir şeyler oldu işte. Abi direkt saldırsak mı, ne yapsak? Ama büyüleri var. Büyücüleri var. Biraz sıkıntı. Biraz sabır bin. Çalışın abi, çalışın, hadi hadi hadi. Bir tane daha şundan götürek. Şundan iki tane daha götürek şöyle. Şimdi gençler full okçuya abanacağım. Full okçuya abanacağım şimdi. Tamam oğlum, başarının kilidi açıldı. Full ekonomi. Ekonomiye abanıyoruz, tamam al, al abandım ekonomiye. Çalışın abi, çalışın amına koyayım. Para veriyor o kadar. Şimdi full okçu spamlayacağız. Oha, karşıya gidiyorlar. Demek ki çok şey yanlış şeymiş. Saldırın oğlum, saldırın amına koyayım. Onlar ölmesin. Oha, pusu da kurmuşlar. Aslında iyi olmuş lan. Onların base'ine gidiyor çok şey yaparsak. Abi kaçıyorlar. Oğlum madem kaçacağınız beni niye bir saat beklettiriyorsunuz yani? Değil mi? Bu kadar mıydı gücümüz? Çağırsın amına koyayım. Okçular çalışıyor. Gelin abi, geri gelin. Abi saldırıyorlar, hata yapıyorlar bu arada, onu söyleyeyim. Bizim askerler geliyorlar vallahi kardeş. Keyfim biliyor yani.
Oğlum geçin hücuma geçin hadi. Saldırın abi. Oğlum adam kendi büyücüsüne vuruyor lan. Tamam abi artık herhalde savunamazlar gençler. Gençler ben bu videoyu bitireceğim. 3. bölümünde ardından çekeceğim. Onu söyleyeyim. Hadi abi daha ne kadar okçu üretek hadi ya. Daha okçular da geliyorlar. Ve büyücü heykeli yıkıyoruz gençler. Buraya kadarmış. Bu bilge yaşlar coşkulu ordunuzun karşısına çıkamazdı. Şimdi devam etmeli, düşmanlar yeniden toparlanmadan hepsini yok etmeliyiz diyor. Evet gençler, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Hemen ardından bir video daha çekeceğim. 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dostlarım, like atmayı unutmayın.